Rakip takımın A'ya oynayacağını düşünüyorum. O yüzden mid'e reveal atmaya gidiyorum fakat Raze'le kapışıyorum. Raze'le kapıştıktan sonra tam olarak gördüğünüz reveal sayesinde buradan güzel wallbang'ler çıkartabiliyoruz. Rakip takım Phoenix ultisi var ve Pearl haritasında Phoenix ultisinin A'ya kullanıldığı çok yaygındır. O yüzden Astra'dan buraya bir yıldız istiyorum ve atıyor. Amacım yıldızı hafif bu arada solla attırdım. Bunu kırdıktan sonra smoke açtırıp şuradaki gap'te kalmak. Bıçak beni görse bile side'ı da görmüş olduğu zannedebilir. Burada ulti geliyor, Phoenix ulti açıyor, o geliyor, bu geliyor derken smoke'tan ötürü bu arada sarmışın bana geldiğini göremiyorlar. Hepsi önümden geçiyor. Tek yapmamız gereken şey yavaş yavaş beklemek ve sonrasında güzel güzel bu 3 kill'i çıkarmak. Oyunda bazı hareketler çok ezber ve bu hareketleri outplay etmemeniz için hiçbir sebep yok. Klip Breeze'den kalma ama önemli olan mantığı, mantığına odaklanın. Elimde aktif olmayan haritalardan da klipler çok var. Bir de kamera atıyorum arkamızda birileri var mı diye kontrol etmek için ve olmadığını fark ediyorum. Yavaş yavaş bu sırada amacım B'ye move'lamak. Fakat midden birinin geleceğine o kadar eminim ki sadece bu Sova'yı bekliyorum. Spike'ı aldım. Bir taraftan double door'dan info çekiyorum. Bir taraftan hata bekliyorum. Çünkü 3'e 2 her an bir yerden hamle gelebilir. Mid tarafı sakin görünüyor. Kafamda şu an yavaş yavaş B'ye doğru oynamak var derken hata geldi ve ultim geldi. Ve tek yapmam gereken ulti atmak. Ultiden sonra kendimi güvenli bölgeye atıyorum. Hızlı hareket etmiyorum. Jett'i bulduk. Diğerinde A'da olduğunu zaten görüyoruz. Bombayı açığa kurmak istiyorum. Kendimi bu arada kapatıyorum. Buna dikkat ediyorum. Ve kameram midde olduğu için açıyorum. Midden mi geliyor diye. Ve bu sırada CT'den koştuğunu duyuyorum kamera sayesinde. Sadece CT'ye cross koyup ufak ufak yaklaşıyorum. Benim için kolay bir kill oluyor. Çünkü bu kadar yakında beklemiyor. Bu videonun en büyük olayı infonun, rakip takımın yerlerinin bilgisinin önemi arkadaşlar. Eksik kaldığınızda rakip takım illa üzerinize koşar. Burada 4 vs 2'den durum 2 vs 1'e kadar geliyor. Ve yerden Phantom oluyoruz. Tek bildiğim şey Brimstone'un tower tarafında oldu. O yüzden belki peek atar diye bekliyorum derken Chamber'ı gördük. Burada sakin sakin halinde Brimstone'u bekleyebiliriz. Hiçbir acelemiz yok. Bu tarz durumlarda çünkü gaza gelip oyuncular hala peek atmaya devam ediyor. Arkadaşlar, eliniz karışmasın. Soğukkanlı kalın. Hiç acelemiz yok. Ve bu video akıcı olsun diye asla kesmeyeceğim. Sadece oyunda sabırlı olmanın önemini size göstermek istiyorum. Hala hata bekliyorum. Hata gelmese bile kaybedecek bir şey yok. En azından rakibi ya bu çocuk A'ya gitti tribine sokabiliyorum. Belki de benim A'ya gittiğimi düşünüyorlar buranın bu kadar sessiz kalmasıyla birlikte. Chamber hatırlarsanız kantin tarafına hareket ettiğini görmüştük. Ve ben de bu yüzden öncelikle kantini temizliyorum. Acaba Chamber hala kantine cross mu koyuyor? İyice kantinin dibine kadar bakacağım ki sonrasında Brimstone'la birebir fight atabileyim. Chamber'ı bulamadık. Ama hala bildiğimiz tek bir şey varsa o da Brimstone'un Tower'da oldu. Brimstone Tower'dan aynı bir fareyi çıkartır gibi ulti atıyoruz çıkartmak için. Sonrasında Chamber'ı görmediğimden ötürü kafam rahat bir şekilde bomba kuruyorum. Çünkü Chamber'ın başka bir yerde olduğuna eminim. Yakında değil. Ya arcade'den gelecek ya midden gelecek. Yüksek olasılıkla o A'ya dönmüştü. Geri geliyordur.
Ufak ufak da hamle yapıyorum. Main'e doğru kaçıyorum. Hop, farkındaysanız Chamber'ı da yakaladık. Umarım bu klip soğukkanlı oynamak ve sabırlı olmakla alakalı çok şey katmıştır. Geçelim diğerine. Bu klip bir antrenman maçından kalmaydı. Eksik kaldığımız için B tarafından bir inisiyatif alıyorum. Oyuncu düşürmeye çalışıyorum. Çünkü 3 vs 5'iz. Bu da başarılı oluyor. Skye de o sırada long'dan kurt açmıştı. Burada iyice baskı vermek için side'ın tepesine smoke atıp bir TP fake veriyorum. TP fake sayesinde shift'le A tarafından doğru döneceğim. Belki beni smoke içinde zannedebilir. En az 10 saniye kaybettireceğim. Belli bir yeri geçtikten sonra koşmaya başlayacağım. Burada bilerek koşmuyorum ki hiç anlamasın. Evet. Spike aldım. Smoke'um da gitti. Skye artık orada olmadığımı biliyordur muhtemelen. Kaosu başlatmak için Heaven'a TP atıyorum. Fakat Heaven'da biri var. Beni bozuyor. Normal olarak devam ediyoruz. Mecburen yapacak bir şey yok. Plan bozuldu. Takım arkadaşım da bir kill çıkartıyor. Bomba drone'u kurmak için hamle yapıyorum. O sırada tabii ki de lamba peeklediği için vuruyoruz. Çok bir ekstraya gerek yok. Bir tık arkayı kontrol ediyorum. Biliyorsunuz Chamber'ın Heaven'da olduğunu biliyorduk ama Skye'ın infosu bilinmiyor. Skye'ın burada infosunu öğrenene kadar arkaya bakmam daha mantıklı. Çünkü bilmiyoruz. B'den açılmış bile olabilir. Skye lambaya geldi. Hemen bir trade alıyorum. Smoke atmaktan vazgeçiyorum. TP atıyorum. Beni burada beklemeyeceğine emin olduğum için buraya atıyorum. Normal şartlarda short'a ya da lambaya tekrar attım düşünebilir. Tamamen outplay etmek istiyorum ve bunu da başarıyoruz. Bana bakmayın öyle farkındaysanız. Güzel bir round tamamladık. 2 vs 2 pozisyon. Benim bir mermilik canım var. Kayo'nun ultisi var. Chamber'ın ultisi var. Harika. Ama bizim de kameramız var. İkisinin de mid olduğunu infosunu alıyoruz. Bu demek oluyor ki odaklanmamız gereken yer sadece market. Fakat ben ilk başta odaklanmak istemeyi düşünsem de bir canım olduğunu tekrar fark edince vazgeçiyorum. Yeşil kutu oynamak istiyorum. Çünkü genellikle backside'e çok cross koyuyorlar ve operatörlü oyuncu var. O yüzden backside'den peeklemek yerine operatörün dengesini şaşırtabilecek pozisyondan peeklemeyi tercih ediyorum. Orası da burası. Şaşırttık. Biraz zor vurduk ama sorun yok. Süre azalıyor. Yapmam gereken tek şey zaman oynamak. Şöyle peek attım. Hop. Geliyor. Aşağı atladı. Tam tersine doğru döneceğim. Baktım boş burası. Demek ki o da shift'le diğer tarafından dönüyor arkadaşlar. Hop. Bu tarafa geçiyorum. Hop. Bir daha geçiyorum.
Bir Radiant nasıl düşünür?
Derken harika bir şekilde zaman oynadık. Bu tarz durumlarda bir canınız varsa riske atmayın. Sadece zaman oynayın, round sizde. <laughs> Rakip takımın C'ye geldiği bir senaryo. Gözümü C long atmak yerine double door atıyorum çünkü C split atıyorlar. Double door'dan da geliyorlar. Ve peşinden kurdumu long'a atıp direkt pozisyon alıyorum farkındaysanız. Sanki backside'daymış havası veriyorum. Burada üzerine Fade kurdu birlikte geliyor. Arkasından Sage de geldiği için spray'e devam ediyorum. Ve sonrasında long'a dönüyorum. Mermi bittiği için pistol çekiyorum fakat hiç riske atmaya gerek yok. Kurdum var. Tabii ki de gönderip ısırıp daha da rahat oynayabilirim. Yeteneklerimizi kullanıp pozisyonumuzu aldık. Tertemiz bitirdik. Skye kurdu eşliğinde B tarafına doğru oynuyoruz. Operatör olduğu için hızlıca operatörün görmeyeceği açıya sağa doğru adım atıyorum. Ve bir dahaki peek'inde vurmak. Fakat başka oyuncuyu vuruyoruz. Fakat operatör hala yaşadığı için dönme kararı alıyorum çünkü gerek yok. Yani operatörün üstüne oynamak oldukça zor. Eğer onu engelleyecek bir yeteneğiniz yoksa. Burada midden peekleyen oyuncuyu düşürüp E çekiyorum ki operatör ölmeyeyim diye hala görüyoruz. Hızlı hızlı A'ya gidiyorum. Çok yapacak bir seçeneğimiz yok. Cypher B'deydi. Operatör B'deydi. Sadece Raze burada oluyor ve Raze'in ultisi var. Burada o yüzden fake atmak istiyorum. Raze hızlıca bana ulti atabilir. Kafamda bu var ve geldi. Beni jeneratörde zannediyor muhtemelen. Ki daha jeneratöre dönemeden öldü.
Şu an hızlı bir şekilde kurabiliriz. Diğerlerinin daha geldiğini sanmıyorum ve zaten bir tanesi operatör. Flash'ı atıyorum ki ben kurarken bir aşağı atlamasın. Flash'tan ötürü bir tık daha geri kalmak zorunda kalsın. Arkadaşlar, burada tek yapmam gereken hızlıca pozisyon almak. Under'a doğru geçiyorum farkındaysanız. Beni buralarda beklemeyebilirler. Hop, birinci fight'ı kabul ettik. İlk hata geldi. Under'da yine çıkmış sesi verdim ve tekrardan fight kabul etmek istiyorum. Çünkü bu tarz durumlarda Reyna birazcık korkutucu oluyor ve en önemlisi benim hala Under'da pusuyor olduğumu düşünüyor olabilir. Ben de bu durumu lehime kullanmak istedim. Güzel belayla tamamladık. Şimdi izlediğiniz klipte şuna dikkat etmenizi istiyorum.
To he takes plates inside.
Bir, zaman kazanmak. İki, bir yere savunurken bir tarafı yetenekle diğer tarafı ateş gücüyle nasıl savunabiliriz? Rakip takım B tarafına doğru geliyor. Direkt arkaya bir smoke attım delaylemek için ve orada sadece Chamber'ı gördük. Chamber muhtemelen oradan tek başına geliyor. Burada ilk gelen oyuncuyla fight kabul ediyorum. Fight'ı kazanıyorum. Sonrasında arkama dönüyorum. Çünkü Chamber çıkıyor. Peşinden Molly'm olduğu için Molly'yi önüme atıyorum. Ki adamlar tower'a çıkamasın, çıksa bile Molly'den çok hasar yiyecekler. Ve bu sayede orada sıkışıp kalsınlar. Ben de yaşayayım, zaman kazanayım. Sonrasında Molly'nin üstüne basıp geçiyorum. Bunu zaten beklemeyecek radarda gördüğünden ötürü ve tertemiz bir round kazanıyoruz. Arkadaşlar, eksik olduğunuz site'de ne kadar çok yaşamayı başarırsanız o kadar çok takım arkadaşlarınızın rotate vermesine imkan sağlayıp round'un kazanmasına olasılık sağlarsınız. Ölümüne fightlamanıza gerek yok. Bu şekilde güvenli fightları seçin. Geldik bir yılanlık senaryosuna. Q'mun olduğu yeri görüyorsunuz. Bu Q bombayı delaylemek için genellikle kullanılıyor. Fakat ben bunu yaptım, yedirdim. Bu sefer bombayı delaylemek için değil, rakibe yedirdiğim için içinde saklanıp onları hazırlıksız yakalamak için kullanıyorum. Beni burada tahmin etmeyecekler, taramıyorlar bile. Az önce oku dodge'ladık, Jett geçiyor. Hop, birinci kill'imiz geldi. Muhtemelen bir info eksikliği oldu. Sova bana bakmıyor. Peşinden bomba duvarı kuran bir Sage. Hepsi tık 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 gidiyor. Ve Chamber da geriye zaten kalıyor. Onu da vurduktan sonra doğru timinglerle oynadıktan sonra rakibi outplay etmeyi başarıyoruz. Peki neyi doğru yaptık? Neden bana bakmadılar? Önce bu detayı açıklamamız gerekiyor. Eğer siz rakibe daha önceden burada oynadığınızı gösterirseniz sürekli olarak buraya zehir atıp bombayı delaylerseniz, duvarı kırarsanız, rahatsız ederseniz bir süre sonra rakibin aynı şeyi yapacağınızı düşünebilir. Ve bu sefer bunu yapmak yerine rakibi burada eğer karşılarsanız, burada saklanırsanız adamlar normal bir şekilde duvarı kurmaya, buradaki Jett böyle gelip sizi vurmaya, aramaya çalışabilir. Ve siz bunu yedirdiğiniz için burada sadece yapmanız gereken tek detay o timing'i doğru yakalamak. Jett geçti, çıktım, Jett'i vurdum, döndüm, Sova'yı vurdum. Daha da iyi oynanır mıydı? Evet, oynanırdı bu arada. Q'yu indirip Jett'i vurur vurmaz Sage'e dönebilirdim belki. Ama işledi. Elinizden gelince oynarken bu tarz detaylara dikkat edin. Bunlar önemli detaylar gerçekten. Rakibe yaptığınız şeyi sürekli yapmanıza gerek yok. Daha farklısını uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler var mı gerçekten bilmiyorum. Bu benim için çok önemli bir detay. Varsa yorumlara özellikle belirtirseniz çok hoş olur. Eğer hoşunuza gittiyse de bir beğeni atmanız benim için hani yeterli. Ha bir de tabii ki de abone olmayı unutmayın, olur mu? Bu tarz videoların devamı için. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Görüşürüz. <laughs> Seviliyorsunuz.